Dünyanın dört bir yanından çok sayıda uzmanlığı tek bir çatı altında bir araya getiren ve Avrupa'nın en donanımlı özel eğitim ve rehabilitasyon merkezi olan Niyazoğlu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi, artan bireyselleştirilmiş özel eğitim ihtiyaçlarına hizmet etmeye kendini adamış bir kuruluştur. Kurumumuz İzmir'in Bornova ilçesinde yer alan Pınarbaşı semtinde beş bin beş yüz metrekare kampüs alanı içinde olup, eğitim sınıfları, hipoterapi alanı, fizyoterapi salonları ve geniş bahçe içinde bulunan farklı sosyal aktivite alanlarından oluşmaktadır. Merkezimiz, bireylerin ihtiyaçlarına yönelik yoğun terapi programlarına odaklanarak ilgili, teşvik edici ve eğlenceli bir ortamda fiziksel, konuşma ve bilişsel ihtiyaçlarında bireylerin mümkün olan en iyi potansiyeline ulaşmasını hedeflemektedir. Bahçemizde bulunan ahşap oyun parkı, Survivor parkuru, bisiklet yolu, bocce alanı ve şişme oyun parkında çocuklarımız keyifli vakit geçirirken sosyal yaşam becerilerini de geliştirebilmektedir. Avrupa Birliği akreditasyonuna sahip kurumumuzda uygulanan hipoterapi eğitimiyle çocuklarımızın fiziksel, zihinsel, sosyal ve duygusal gelişim süreçlerinin hızlanması hedeflenmektedir. Ayrıca padok evcil hayvan alanlarımızda çocukların hayvanlarla yakın etkileşim kurmaları, duygusal ve fiziksel gelişimlerine katkı sağlamakta, aynı zamanda da yaşam kalitelerini arttırmaya yardımcı olmaktadır. Geniş bireysel ve grup sınıflarının yer aldığı eğitim binamızda otizm spektrum bozukluğu, gelişim geriliği, özel öğrenme güçlüğü, gecikmiş konuşma ve fizik tedavi tanı gruplarına yönelik hizmet verilmektedir. Eğitim binamızda aynı zamanda etkileşim temelli müdahale programları, çocukların mümkün olduğunca bağımsız yaşayabilmeleri için planlanan öz bakım ve günlük yaşam becerileri eğitimi, dil ve konuşma bozukluğu terapisi, erken ve yoğun müdahale programı, görme bozukluğu programı, ergoterapi ve duyu bütünleme eğitimleri de uygulanmaktadır. Merkezimizde uygulanan ve tüm dünyada yaygın olarak kullanılan fizik tedavi yöntemlerinden biri olan Bobath terapisi, başta serebral palsili çocuklar olmak üzere doğuştan hareket bozukluğu olan bireylerde en başarılı sonuçlar alınan yöntemdir. Ayrıca fiziksel tedavide kullanılan diğer bir yöntem olan Matrix tedavi yöntemi de merkezimizde uygulanmaktadır. Kurumumuz, spor ve yaşam liderliği programlarıyla farklı gelişim gösteren bireylerin biyo, psiko, sosyal gelişimlerine rehber olmayı amaçlamaktadır.
Niyazoğlu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde tam gün veya yarım gün olarak uygulanan eğitim ve müdahale programlarıyla bireyleri gerçek dünyaya başarılı bir şekilde hazırlıyoruz. Kurum psikologlarımızla aile danışmanlarımız, velilere ve çocuklara gerek duydukları her zaman danışabilecekleri ve düzenli görüşmeler yapabilecekleri yakınlığı sağlamaktadır. Merkezimizde kişisel bakım ihtiyaçlarını karşılayan kuaför hizmeti sayesinde ise bireylerin özgüvenlerini tazeleyerek mutlu bir görünüme kavuşmaları hedeflenmektedir. Merkezi konumda olan kurumumuza ulaşım, toplu taşıma veya kurum tarafından sağlanan servis hizmetiyle kolaylıkla sağlanmaktadır. Unutmayın ki bir çocuğun hayatındaki en büyük mucize küçükken iyi bir öğretmene rastlamaktır. Niyazoğlu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi.